Tiggo yedi Pro Avangard aracımı teslim aldım. Aracın alırken bilmediğim birkaç özelliği vardı. Birincisi Sony ses sisteminin kalitesiyle ilgili bir bilgi sahibi değildim. Onun için hemen bir örnek yapmak istiyorum. Şöyle CarPlay'i açıyoruz. Müziğimizi başa alalım.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I
Evet, şöyle bir de hatta düz bir müzikten bakalım.
There's a quiet revolution in my head as we take another three six five around this mess.
Ses sistemi gayet iyi. Sesler gayet akıcı, e, berrak bir sese sahip araç. Bu konuda gerçekten çok iyi. Mesela bir rock parçası açalım. Evet. Aracımızda bir de farklı temalar bulunmakta. Ben bunu da bilmiyordum. Şuradan girdiğiniz zaman bu tarz teması. Geldiğinizde bir teknolojik teması var. Şöyle tema değiştirince burada da bir şekil çıkıyor. Evet. Sonra tekrar giriyoruz. Bu da klasik tema. Ben şu anda bunu kullanıyorum. Ee, sanki bu daha hoşuma gitti. Onun dışında Türkçe asistan var.
Buyurun.
Camları açar mısın?
Camını açıyorum.
Evet. Çok ee, hakim değilim ama sanırım daha bir güncellemeye ihtiyacı var. Evet, en sevdiğim özelliklerinden birisi de koltuk karşılama. Ee, diğer modellerde var mı bilmiyorum ama arabadan ineceğim zaman koltuk kendini geriye alıyor. Hafızada bıraktığım şekilde de arabaya bindiğimde tekrar çalışıyor. Hızlı şarj gayet iyi şarj ediyor. Gayet hızlı bir, gerçekten hızlı bir şarj özelliği var. elli watt diyorlar. Ee, hızını bilmiyorum ama gayet güzel. Telefonu unuttuğunuzda onunla ilgili de uyarı veriyor mutlaka.
Evet. Son olarak da arabanın ağırlığı e, bin beş yüz yetmiş iki kilo. Bilginiz olsun.